Bas bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yine atekar rahinu abder rehni. Rahin yani rehni veren bir kimse bir köleyi rehin verirse, rehin olan köleyi azat ederse, para almış, köleyi rehin vermiş, o rehin olan köleyi de azat etmiş. Nefeze itkuhu, itki nafiz olur. Köle azat olur mu? Olur. Ve harece miner rehni, rehin olmaktan da çıkar. Köle daha rehin değil, azat oldu, hür oldu. Mürtehinin yanından ayrılır. Lennehu sâre hurren. Hür oldu. Hür olduğu gibi hürri satamaz ki. Mürtehin parası ödenmediği vakitte köleyi satıp da parayı alacak diye. Hür oldu, satamaz. Ne yapacak o? O kölelikten çıktı. Öyleyse fe inkâne deynu hâlen, eğer borç hulul etmiş ise, yani müddeti dolmuş ise borcun, ve rahinu musiren, rehni veren adam da zengin ise parasını ödeyebilir. Müddette dolmuş. Tulibe be edâid deyni. Tulibe mutalebe olunur. Kim? Rahin. Ne ile? Be edâid deyni, borcunu ödemekle talep mutalebe olunur. Derler ki artık borcunu öde. Leennehu lev tulibe be edâil kıymeti. Hayır, borcu öde denilmez de köleyi buna azat ettin. Bunun kıymetini getir de rehin olarak koy diye mütalebe olunsa olmaz mı? Bu suali mukaddereye cevaben diyor ki hayır. Lennehu lev tulibe be edâil kıyme. Kıymetinin edasıyla mütalebe olunsa tekeül mukassatu, takas hasıl olur. Takas ne? Takas yani neyle mukassa? Karşılıklı ödenmiş olur. Bi kadri deyni, borcun miktarı kadar. Borç diyelim 5000 riyal. Kölenin kıymeti de 4000 riyal. Köleyi azat ettiği gibi 4000 riyal borcundan ödenmiş olur. Takas olur o. Fela tahsulu faidetun. Bunda bir fayda hasıl olmaz ki. Hangi getir parayı onu koy. Fayda yok. Öyleyse o köle azat edilmiş, kölenin kıymetini getir bana koy demez. Gider alacağını ister. Köleyi azat ettin, rehin gitti. Müddette dolmuştur, benim paramı öde denir. Yok ödemezse kadıya müracaat eder, kadı onu icbar eder. Çünkü zengindir, hali vakti de yerindedir. Ve inkâne müeccelen. Yok, paranın müddeti dolmamış.
Yani o borcun bir müddeti var. O da tamam olmamış. Ehaze minhu. Mürtehin rahinden alır kıymetel abdi. Kölenin kıymetini o vakit alır. Kölenin kıymeti neydi? 4000 riyal mesela. Borç 5000 riyal idi. Köleyi azat ettin. 4000 riyali getir benim yanıma rehin koy der. Fecu'ilet o kıymet kılınır. Rehnen rehin kılınır mekane. Kölenin yerine rehin kılınır. Hatta yahulled deynu. Deynin borcu müddeti tamam oluncaya kadar. Deynin müddeti tamam oldu mu vakitte para ister. Ve zâlike bu lennehu lemma batale hakkul mürtehini. Mürtehinin hakkı ki vaktiyle batıl oldu. Minel vesikati vesika olan rehinden. Ve la yumkinu mümkün de olmaz istidraku hakkıhi kendi hakkını elde etmek illa bit tadmin illa tadmin etmekle, onu ödetmekle olur. Öyle ise lezimet kıymetuhu kölenin kıymeti lazım geldi. Köleyi azat etti.
Evet.
Köleyi azat ettiği gibi kendi hakkını o köleden daha alamayacak. Öyleyse ne olacak? O kölenin kıymetini isteyip yerine rehin koyacak. Fekânet rehnen onu kölenin kıymeti rehin olur mekane kölenin yerine. Feyza halled deynu borcun müddeti tamam oldu mu iktadahu on iktiza eder. Yani alacağını ister bi hakkıhi hakkıyla. Kendi hakkı neydi? Onu alır. İzâ kâne min cinsi hakkıhi eğer hakkının cinsinden. O paranın kıymeti neydi? Kölenin kıymeti neyle satılmıştı? Gümüş parayla. 4000'e satılmıştı. Borç neydi? 5000. Borcu müddeti doldu mu? Diyor ki iktadahu kendi borcunu oradan gada eder alır. Niye? Borcu ne kadar idi? 5000. 4000 dirhem de kendi cinsinden zaten yanında var. 4000'ini almış oldu. Bitti. Kalır kaç? 1000 dirhem. 1000 dirhem ister. Eğer cinsinden ise var addal fadla. Eğer fazla varsa kölenin kıymeti diyelim 6000 riyal. Borç 5000 riyal. 5000'ini borcuna saydı. Kölenin kıymetinden fazla kaldıysa onu reddeder. Noksan kaldıysa noksanı ister. Bu <clears throat> eğer köleyi azat eden adam zengin ise, bir de var ki köleyi azat eden adam fakir, ne isteyecek? Ve in kâne râhinu mu'siren. Rehni veren adam fakir ise üstüs'ye o vakitte köle çalıştırılır. Bil binâ lil mef'ul. Üstüs'ye. Kim çalıştırılır? El abdü köle. Nerede? Ne de? Ne de çalıştırılır? Fil ekalli min kıymetihi ve mineddeyn.
Bir kölenin kıymetine bakarız. Bir de borca bakarız. Hangisi az ise o azı ödemekle köle çalıştırılır. Az hangisiyse onu. Eğer kendi mesela borç 5000 dirhem, kölenin kıymeti 4000 dirhem, köleye derler ki seni azat eden efendi fakir. Sen hür oldun, git çalış 4000 dirhemi getir bu adamı öde. Çünkü kölenin kıymetine kadar 4000, 4000'den daha fazlaya çalıştıramazsın ki. Ama borç 5000. İsterse 5000 olsun, köle diyecek ki o beni azat etti, benim kıymetim 4000. Ben 4000 için çalıştırırım o kadar. Yok, kölenin kıymeti 6000, borç 5000. Ha, o vakitte köleye denilir ki sen 5000 dirhem mukabilinde rehindin. Gerçi senin kıymetin 6000 ama fakat borç 5000 dirhem idi. 5000 dirhemi getir bu adamı öde. Öteki bin senin karın olur. Onun için aza gidilir. Fekudiye bihi deynuhu. Çalıştırılır onunla onun borcu ödenir. لَأَنَّهُ لَمَّا تَعَذَّرَ الْوُصُولِ اِلَى حَقِّهِ. Vaktaki mürtehinin hakkına vasıl olmak çetin oldu. Mürtehin kendi hakkına erişemiyor, alamıyor. Min cihetil mu'tik, azat eden tarafından, azat eden fakir. Adam alacağını ondan alamıyor. Yerci'u, öyleyse mürtehin rücu eder. İlâ men bir kimseye ki yentefi'u. O adam menfaatleniyor bir itkiyi kendi itkiyle ki ve vel abd. Bu itkiyle menfaatlenen kim oldu? Köle. Öyleyse köleye rücu eder, köleden parayı ister. لَأَنَّ الْخَرَاجَ بِالضَّمَانِ. Çünkü haraç zaman iledir. Bu bir kaide. Haraç zaman mukabili. Bunun bir istilahta da bir ismi el-gurmu bil-gunmi. Garamet, ganimet mukabilindedir. Ne kadar ganimet ederse o kadar garamet çeker. Şimdi bir rakamı var mı sizinkinde? Evet, orada bunu güzel beyan ediyor. Bunu okuyalım, bunu bitirelim. Haraç zaman iledir. Peki bunu <clears throat> köleden ister alır. Sonra köle azat edilmişti. Adam köleyi azat etmişti. 4000 riyal köle çalıştı. Ödedi diyelim kıymetini. Yahut da borcu 5000 idi. 5000'i ödedi. Bu kölenin hakkı ne olacak? Diyor ki sümme yerci'u. Sonra köle rücu eder. Bima sa'a sa'yetteki meblağ karşısında ala mevlahu kendisini azat eden efendisine rücu eder. Ne vakitte? İzâ eysere zengin olur ise. Azat eden fakir ise bir şey alamaz. Yok. Sonra zenginleşir ise efendisine gider der ki senin borcunu ben ödemiş idim, bunu bana ver. Sen borçlusun bana der. Leennehu kada deynehu. Köle kimin deynini ödedi? Efendinin deynini ödedi. Ve huve muzdarrun fihi. Çünkü köle o borcu ödemede muzdar idi. Onu ödedi. Onun için efendisi zengin olursa efendisinden ister. Zengin değil ise bir şey de isteyemez.
Şimdi el haracu biddaman kaidesine geldi. Hadihi kaidetun min kavaidil fikhi. Fikhin kaidelerinden bir kaidedir. Tecri fi ebvabin kesiretin. Birçok bablarda cereyan eder bu kaide. Kaide-i umumiye. Ve ma'naha. El haracu biddamanın manası. Ennel gurme bil gunmi. Garamet ganimet miktarıncadır. Vel muradu murad enne men yekunu lehu. Bir kimse ki onun için oldu en yağneme ganimet ala. Eline faydalı bir şey geçti mi ona ganimet derler. Bir adam ki böyle bir ganimet elde eder. Bi mukteda tasarrufin minet tasarrufat. Tasarruflerden herhangi bir tasarrufta, alışverişlerde, almada, satmada, menfaatlenmede ki bunlara tasarruf diyorlar. Herhangi bir tasarrufta bir ganimet elde eder ise fealeyhi o adam üzerine vaciptir. En ya'reme garamet çeke. Neyi? Ma yaktadihi hâde tasarruf minel megarim. O tasarruf ne gibi emek, borç, masraf iktiza ederse onu karşılayacak. O ganimetin mukabilinde o külfetin altına girecek. İşte el gurmu bil gunmi bu. Ve innema peki şimdi burada da ganimeti elde eden kim? Köle. Öyleyse garameti de kim çekecek? Köle. Efendisi onu azat etti. Efendisi zengin olsaydı efendisinden para alınırdı. Fakat efendisi zengin değil, onu da azat etti. Köle burada ganimet elde etti. Öyleyse bunun garametini çek. Garamet bu bir tasarruftur. Köleyi azat etmek tasarruf değil mi? O köleyi azat etmekte köleyi azat eden bir garamete düştü, bir borca düştü. O da ne? Rehin vermişti, borcunu ödemeden köleyi azat etti. Ganimeti köle elde ettiğinden o garameti de kim çekecek? Köle çekecek. Fakat köle sa'i edip bu parayı ödeyecek. Hangisini ödeyecek? Borç azsa borcunu ödeyecek. Kıymeti azsa kıymetini ödeyecek. Hangisi azsa onu ödeyecek. Ve innemâ lezimetil abde es-siayetu. Peki niçin köle azad oldu? Azad olduktan sonra çalış getir, bunun borcu öde denilir. Ona lazım oldu ki yani vacip oldu. Köleye çalışmak vacip oldu. <clears throat> Lazım dedi mi? Yani imtina edemez. İmtina ederse kadi onu icbar eder. Lüzum demek bu demek. İcbar eder, çalış der. Sebebi لَاَنَّ الدَّيْنَ مُتَعَلِّقٌ بِرَقَبَتِهِ. O borç o kölenin rakabesine taalluk ediyordu. Borcu ödemezse Rahin, kölenin sahibi borcu ödemezse mürtehin onu satıp parasını alacaktı. Vakat sâret rakabetuhu, halbuki kölenin rakabesi oldu. Bi mukteza hazel itki, o azatlık sebebiyle salimeten leh, kendisi için salim oldu. Rakabesi kurtardı ondan. İtik geldiği gibi daha satılmaz. Mürtehinin hakkı nereye gidecek? Fehâdâ huvel gunmu. İşte bu azad olmak bu bir ganimettir ki. Ellezî terettebe. Öyle bir ganimet ki terettüp etti alâ tesarrufur rahini bil itki. Rahin itkile tasarruf etti. Azat etmek rahinin hakkı mı değil mi? Kendi kölesi azat edebilir. O tasarrufta bir ganimet oldu. O da ne? Kölenin azat olması. Bu ganimet kimin eline geçti? Kölenin. Öyleyse garameti de o çekecek. Vakat teazzere istifâ'ud deyni. Borcu istifa etmekte müşkil oldu. Miner rehnillezî huvel abd. Rehin ki o da köledir. Ondan almak müşkil oldu. Çünkü köle satılmaz. Lennehu la yesihhu bey'uhu. Hürrün satılması sahih olmaz. Fekâne aleyh. Öyleyse o köle üzerine vacip oldu. En yâremehu, o deyni garamet çeke ödeye. İşte ne oldu? Kaide. El gunmu, el gurmu bil gunmi.
Garamet ganimet
Yahut da el haracu bid damani.
El haracı.
Bid daman. Ve innema kulna yustes'al abdu fil akalli min kıymetihi ve mineddeyni. Şimdi burada dedi ki borç azısa borcu öder. Kendi kıymeti azısa kıymetini öder. Niçin böyle dedik? لَأَنَّهُ لَا يَخْلُو مِنْ اَنْ يَكُونَ الدَّيْنُ أَقَلَّ مِنْ قِيمَتِهِ. Çünkü borç hali olmaz. Neden? Ya kıymetten az olur, evektere minha yahut da kıymetten çok olur. İkisinden birisi olur. Müsavi olursa zaten diyeceğimiz yok. Müsavi. Borç 1000, kölenin kıymeti 5000 olur. Onu bahsetmeye lüzum yok. Ya borç 5000, kölenin kıymeti az olur, 4000 olur. Yahut da kölenin kıymeti 6000 olur. Fe in kâne deynu akalle. Eğer deyin az ise, deyin kaç dedik? 5. Kölenin kıymeti 6000. Şimdi hangisi az? Deyin az. Böyle olursa fe in kâne deynu akalle minel kıyme fe inne mevlel abdi, kölenin mevlası ellezî a'takahu, o köleyi azat eden Mevla efendi ki ve huve rahin, o da rahindir. Ma kâne yecibu aleyh, o rahin üzerine vacip olmadı en yueddiye lil mürtehini, mürtehine ödeye ille deyne, illa borcu ödeyecek. Rahinin şeyi neydi? Borcu 5000. 5000 ödeyecekti. Kölenin kıymeti 6000. Mürtehin diyemez ki ya 6000'i getir bana ver. Sen alacağın ne kadar? 5000'i. 5000 kadar hakkını dava edebilirsin. Fazla edemezsin ki. Hakkın bu o kadar. Fekezel abdu.
<clears throat> İlle deyn. Fekezel abd, abd de böylecedir. Abd azad oldu. Bu adamın borcu ne kadar idi? Köle ne kadar miktar parası mukabilinde rehin idi? 5000. Köleye diyemezler ki sen azad oldun 6000'i getir ver. Ben borç mukabilinde rehin idim. Borç da 5000 idi. İşte 5000'i ben bunu ödüyorum. Daha fazlası beleş gider. Rizan lillah gitti. Ve in kâne deynu ekser. Yok deyin çok olsa. Deyin 5000, kölenin kıymeti 4000. Böyle olursa min kıymetil abd. Abdin kıymetinden deyin çok olursa la nulzimuhu, köleyi ilzam edemeyiz. Neyle? Biz ziyadeti ziyadeyle. Adamın borcu 5000. 5000 karşılığında köle verilmişti. Bu parayı ödeyemezse o adam köleyi satacaktı. Köle azad oldu. Kölenin kıymeti takdir edilir. Ne kadar? 4000. 4000 borçtan sakit oldu o adam. Onu ister. Eğer alamazsa köleden ister. Köleye diyebilir miyiz ki illa 5000 getir? Ya ben niye 5000'i getireyim? Bu adam beni satsaydı ne kadar elde ederdi? 4000. Bitti. 5000 zulüm olur benden bin fazla istemek. Köle icbar edilmez. Eğer bu adamın alacağı kalmışsa rahinde kalmış kesin. Rahinden alsın. Benden değil ki. La nulzimuhu, köleyi ilzam edemeyiz. İcbar edemeyiz. Biz ziyadeti ziyadeyle. Leennehu, o köle innema selimet lehu rakabetuhu. Selimet salim oldu lehu köleye rakabetuhu rakabesi ve hiye la tusavi. O rakabede müsavi olmaz illel kıymete kendi kıymetine. O hür oldu. Hür olması ne mukabilinde oldu? Kıymet mukabilinde. Kıymeti de 4000. فَلِكَيْ يَكُونَ الْغُرْمُ عَلَى قَدْرِ الْغُنْمِ. Gurum, garamet, ganimet miktarı olsun için la nükellifuhu, biz köleye teklif edemeyiz ziyadeti ziyadeyi. Çünkü bunun ganimeti ne kadardı? 4000. Garamet de 4000 olur. Onun için köleye fazla teklif edilmez. Hâzâ kulluhu, işte bu söylediğimiz kaidenin hepsi İzâ a'tekahu rahin, rahin azat ederse bi gayri iznil mürtehin, mürtehinin izni olmaksızın. Mürtehin razı değil köleyi azat etmesine fakat rahin azat etti. Bu mesele konuştuklarımız hepsi bu şekilde olursa feine atakahu, yok adam azat ederse köleyi bi iznihi, mürtehinin izniyle, mürtehine dedi ki ben bu köleyi azat edeceğim. Ne derse bu da pekala dedi. Azat et derse fela saayete alel abdi, köleye saayet yoktur. Köleye git çalış getir denilmesi için mürtehin de razı oldu.
Köleyi icbar edemezler. Fakat adamı o mürtehin parasını rahinden isteyebilir mi, isteyemez mi? İster. Yani o parayı iskat etmedi. Yalnız kölenin azat olmasına razı ise senin efendin fakir, parası yok, borcu ödeyemiyor, sen kıymetin çalış getir diye ödenilmez. Mürtehinin izni olursa. Ama mürtehin razı değil ise benim borcumu öde, sonra köleyi azat et. O adam da dinlemedi, azat etti. O vakitte köleye derler ki kendi kıymetini çalış, getir, öde. Kıymeti azsa kıymetini öder, borcu azsa borcunu öder. Bu takdirde. Evet. Ve kezalike yine böylecedir. El hükmü hüküm İzestehleke rahinu rehin istihlak ederse er-rehine rehni. Ey kel hükmül mari bu mürur eden köle gibidir. Rahin rehin vermişti. Fakat döndü gitti o rehni aldı, helak etti. Ya başkasına sattı ya yiyecek bir şeyi de aldı yedi. O vakitte ne olacak? Diyor ki fi hüküm gene böyledir. Mürur etti ya nerede fi i'takir rahini al abdel merhun. Merhun olan köleyi nasıl azat etti o mesele nasılsa bu da böyledir. İlla fi siayeti, illa siayede değil. Köle yani zengin ise o adam mehri rehini aldı, helake istihlak ettiği zengin ise derhal borcunu ödemekle teklif olunur. Borcunu öde derler. Yok, fakir ise ne yapacak? Köle gibi mi? Yok, köleyi çalıştırırdı. Bunda siaye yok diyor. İlla fi siayeti, siayette köleden ayrılır. Listihaleti siayetil müstehlek. Helake gitmiş bir malın neyini sen çalıştıracaksan? Helake gitmiş, mevcut değil ki satasan. O vakitte ne yapacak? Fakir ise, rehini de almış yemişse, o borcunu isteyecek, ona mülazemet edecek, elinde para olduğu müddetçe alacak. Ve in istehlekehu ecnebiyyün. Yok, üçüncü bir adam istihlak etti. Ne rahin ne mürtehin. Yabancı bir adam gitti o rehni yiyecek maddeydi götürdü yedi. Yahut da vurdu öldürdü. Mesela köleydi yahut da atıdı. O istihlak etmişse mahkemede ona karşı kim çıkacak? Rehin diyelim bir seyyareydi. Seyyareyi birisi geldi götürdü. Yahut da atıydı, atı birisi götürdü. Rahin mi gidip mahkemede o adamının davalaşacak yoksa mürtehin mi? Diyor ki fel mürtehin huvel hasım. Hasım olan mürtehindir. Mürtehin gidecek. Fi tadminihi onu tadmin ettirmekte. Mürtehin gider o üçüncü yabancı adam kim ise ona tadmin ettirir. Der ki bu benim zimmetimde, benim hifzimde. Sen buna teaddi ettin binaenaleyh bunu tadmin edeceksin der.
لَاَنَّهُ أَحَقُّ بِعَيْنِ الرَّهْنِ. Rehnin aynine o daha ziyade ahaktır. Rehnin menfaati demiyor. Aynine, kendisine. Çünkü hale kıyamihi, o rehin hale, kaim olsaydı, mevcut olsaydı kim hepsedecekti? Mürtehin. Öyleyse üçüncü bir adam rehne teaddi ederse onun hasmı mürtehindir. Mürtehin ona tadmin ettirir. Fekezâ fistirdâdi mâ kâme mekâmehu. Öyleyse o aynin yerine kaim olan şeyi istirdad etmek de o da böylece. Mesela rehin bir at idi. Atı birisi kaçırdı, çaldı. Onu dava edecek mürtehindir. Niye? At mevcut olsa kim hepsedecekti? Mürtehin. Öyleyse şimdi at gitti, onun yerine ne kaim? Kıymeti. Onu dava edip de kıymetini alacak. Öyleyse onda da davacı kimdir? Mürtehindir. Vel vacibu ala hâzel müstehlik. Peki o atı diyelim götürdü, birisi sattı yahut da buğdaydı götürdü, yedi. Peki o helake giden şeyin kıymeti ne alacak? Kim alacak? Mürtehin alacak. Helake gitmişse. Öyleyse diyoruz. Vel vacibu, vacip olan ala hadel müstehlik, o müstehlik helake götüren adam üzerine vacip olan nedir? Kıymetuhu, rehnin kıymetidir. Ne vakitte? Yevme helek. Halik olduğu vakit. Diyelim ki bir sene evvel atı kaçırmıştı yahut da o seyyareyi götürmüştü. Rehni neyse. Bir dava devam etti, etti. Bir sene sonra aleyhine hüküm çıktı. Şimdi o seyyarenin yahut da o atın bir sene evvelki kıymeti mi muteber yoksa o hüküm aleyhine hüküm giydiği zaman mı?
Bir senelik.
Helak bir sene evvelki helake gittiği. Ne vakit ki götürdü helak ettiyse yevm helak. Feyahudul mürtehinu, mürtehin alır. El kıymete, kıymeti ondan alır. Fetekûn, o kıymet olur. Rehnen fi yedihi, mürtehinin elinde rehin olur. Niçin? Leenneha, o kıymet kaimetun, kaimdir. Mekamel ayni, onun ayninin yerine kaimdir. Mesela at idi, at rehinidi. Şimdi atın kıymeti. Seyyare, seyyare mürtehinidi. Şimdi onun kıymeti. O kıymet onun yerine kaimdir. Ne vakite kadar? Borcu ödeyinceye kadar. Vallahu Teala alem ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.